Tek parsel, orman parça. Yani. Peki ne kadar buranın Yani bir su kol sahası yapabilecek mi? bakalım. Ne diyor? Bu bir, bir, bir Bravo, Bravo, var. Var. şey var bu da bir şey bir alan Yani yaklaşık

Dakik, hem dört ağacı mı? Evet. Temizlenmesi lazım. Yani bakım yapılırsa büyük Allah'ın yolu kaçırtılır mı? Gördüğünüz gibi tuş daha zor Tam buradayız. Şurası, şurası mı? Burası, şurası, şuraya doğru. şuraya doğru. Ay dur, dur, dur. Şurasına Şurasının şey ne kadar? Ee, rakım ne kadar burada? 1200, 1150 arası. 1100. Tam tam <laughs> idare sayın bakalım. 10 numara. <laughs> burası, burası burası. Burası bir şey, bir daha da, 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 da. Şu tepeye bir çıksak var ya. Şu tepe kartuz gözüküyor, karşılar gözüküyor. tepe kimi? kimin o tepe? Hazine işte. Burası hep mera. Bir tıraşlayacağız. Kotlayacağız sayın bakanım 10 numara. Tam Şu anda Gölyaka Yanık Yaylası'ndayız. Bugün bundan önce de Torkul Yaylası'ndaydık. Galatasaray Spor Kulübü için bir tesis alanı için yer bakıyoruz. Ee, burası gayet uykut 1100 metrenin üzerinde rakıma sahip. Yine geniş bir alan var. İnşallah önümüzdeki günlerde Galatasaray Kulüp Başkanımız Sayın Dursun Özbek ile İstanbul Sanayi Odası Başkanımız Sayın Erdal Bahçıvan Bey'i buraya bekliyoruz. Kendileri için bir hazırlık yaptık. Önümüzdeki ay inşallah burada olacaklar.